Elif Ana! Elif Ana!
Zafer ne oluyor? Bu ne telaşı?
Erkan Elif Ana! Erkan'ı yakalamışlar. Atın arkasında sürükleye sürükleye köy meydanına götürüyorlar. Himmet Ağa Hasan Ağa'yı öldüren Erkan'dır diyor.
Aman Allah'ım. Peki Zeyno yanında mıydı?
Zeyno yoktur ana.
Oh Allah'ıma bir şükür.
Ne oluyor Elif Ana? Ne oluyor Elif Ana?
Benimle gel, yürü yürü.
Ne oluyor ana?
Ağalar, kardeşler, bacılar, herkeslere müjdeler olsun. Sonunda Hasan ağamızın katilini yakaladık. Yıllarca kendimize kardeş bildiğimiz, hatta Hasan ağanın mirası diye başımıza ağa bildiğimiz Erkan, dün bize suçunu itiraf etmiştir.
Yılan! Yılan!
Ağan konuşurken susacaksın. Sen ağayken biz hep sustuk. Şimdi konuşma sırası bizdedir. İstanbul'a gider gitmez gözünü Hasan Ağa'nın mallarına ve hatta hanım ağamıza diken bu yılan, rahmetlinin birkaç adamını ayartıp sırf zengin olmak için, sırf ağa olup hepimize zulmetmek için haince, kalleşçe öldürmüştür ağamızı. Atın! Atın! Atın!
Aman Allah'ım.
Öldürecekler Elif Ana Erkan'ı.
Erkan böyle bir şey yapmış olamaz. Erkan Hasan Ağa'yı öldürmüş olamaz.
Neden olmasın ana? O da onlardan değil mi? O da yılanın soyundan değil mi?
Hayır Zafer. Erkan da bizim gibi yılanın bir kurbanı sadece.
Bizim gibi yılanın bir kurbanı mı?
Sakin olun ağalar, bacılar, sakin olun. İçimizdeki öfkeyi, nefreti, intikam ateşini çok iyi biliyorum. Aynı ateş bizim yüreğimizi de yakar durur ağamız öldüğünden beri. Çok istesek de, elimizi zor tutsak da bu yılanların cezasını vermek bize düşmez.
Koş, çabuk yürü.
Erkan gibi bir yılan olmak bize yakışmaz.
Durun, durun, durun. Erkan yılan değil.
Elif Ana.
Kim bu?
Elif Ana.
Yani?
Uzun hikaye Gülsüm Hanım, çok uzun hikaye. Bir şey mi dedin Elif Ana? Uzaktan pek duyulmuyor da.
Çok iyi duydunuz dediğimi. Çok iyi duydunuz ama işinize gelmiyor.
Bunlar Hasan Ağa'nın katilleri Elif Ana. Dün suçlarını itiraf etmişlerdir bize.
Asıl katil sizsiniz. Siz barışın katilisiniz. Yüzyıllardır siz değil misiniz barışın sözünü diline dolayan yılan bilen? Siz değil misiniz şu güneşi tepemizden eksiltmeyen kara bulutların arasından kalksa Ona bile ateş edersiniz. Güneşi bile durdurmak isteyen siz değil misiniz? Ağalar, kardeşler beni dinleyin. Kanmayın bunların sözüne. Asıl yılan bunlardır. Erkan televizyona çıkıp barışın müjdesini verince, bize toprakları geri vereceğini söyleyince gene telaşlandılar. Gene korktular işte. Duymuyor musunuz? Hepimizi kuzu gibi uyutmuşlar. Uyanmamak için hep kafamıza vuruyorlar. Ağalar uyanın. Uyanın, bunlara kanmayın. Görmüyor musunuz?
Bu kadar yeter artık. Ver şunu bana. Bu kadar yeter.
Bırak onu. Ah!
Elif Ana!
Dokunma ona.
Ver şunu, ver.
Elif Ana!
Tüh! Sakın bir daha ona elini süreyim deme.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Ben hanım ağayım. Hasan Ağa'nın karısı. Anlıyor musun beni? Ben hanım ağayım.
Sizin oralara bizim burası benzemez biliyor mu Gülsüm Hanım? Sizin şehirde batıda kalır. Güneş sadece batmaya yarar. Bizim buralarda doğudur. Güneşin doğduğu yerdir yani. Biz her gün güneşle uyanırız. Ve her gün onunla beraber en baştan doğarız. İçimizden hiç umudu eksik etmeden. Bugün olmazsa yarın. Yarın olmazsa ertesi gün. Daha iyi olacak diye çalışırız. Sen sadece bitişlere, batışlara, karanlığa alışkınsın. Ne bizim halimizden, ne de bizim dilimizden anlarsın. Ne biz seni hanım diye tanırız başımıza ne de ağa diye. Bunu sakın unutma. Bunu sakın unutma Gülsüm Hanım. Ver şunu. Yürü Zafer, yürü. Lanet olsun.
Hemen bana bu hikayeyi anlatacaksınız Himmet Ağa. Hemen bu hikayeyi anlatacaksınız.
Ne yaptın be Elif Ana? Şimdi biz de düşman bilecek bunlar.
Biz onları düşman biliyoruz. Onlar bizi düşman bilmiş bilmemiş ne fark eder ki? Herkes kan davası bitti zannediyor. Herkes kan durdu zannediyor. Senin büyümeni bekliyorlar, anlamıyor musun Zafer?
Anlıyorum Elif Ana, anlıyorum da biz böyle bir başımıza nasıl baş edeceğiz koskoca ağalarla?
Ben aslında bir kişi biliyorum bu işi halledecek.
Kimmiş o Elif Ana?
Memoli.
Memoli mi?
Hey ya Memoli. Hadi yürü hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.